Bayrağı alsana. Gel gel şu bayrağı.
Bayrak oraya
Tabii ha, her yere tabii.
Bayrağı gördük. Bayrak bir ülkenin milli değeridir. Orada durmasına gönlümüz razı gelmedi. İşte alalım dedik, aldık. İlk yıkımda görmedik, sonradan gördük. Görünce de hemen dedik alalım. O şekilde aldık. Bayrak hepimizin ortak değeri. Orada durmasına gönlümüz razı gelmedi. Alalım dedik. Aldık yani bu şekilde. Eyvallah.
Alışverişe geldiğimde esnada abilerin yıkım çalışmalarını gördüm. Bayrağımızı orada gördüm ve abi hızlı bir şekilde direkt bayrağı indirmeye gitti. Bu benim çok hoşuma gitti ve hemen video kaydını aldım. Dolayısıyla bizde bir bayrak hassasiyeti var. Bu Türk milletinde olan, herkeste olan bir şey. Dolayısıyla bayrağımız her zaman göklerde olması için ve bizler bu bayrağımızı her zaman göklerde tutmaya devam edeceğiz inşallah. Bu bayrak bizim her şeyimiz.